Evet, ilk inceleme videomuz. Einhell G E G S on sekiz yüz elli L. Ama bu incelememiz tabi normalden biraz farklı. Neden farklı? Biz iç yapısını inceleyeceğiz. Evet, söküyoruz. Evet. Görüldüğü üzere malzemelerimiz burada: batarya yuvası, elektronik kart, anahtarı, şanzımanı, sarhoş bilyası ve piston. Bir de motoru var. Tabii buna epey para veriyoruz. Şu dişli kutusunun, şanzıman kutusunun metal olmasını tercih ederdik. Yani alüminyumdan yapılabilirdi, plastik değil de. Gerçi içindeki dişliler her ne kadar metal olsa da plastik olması bence kötü bir durum. Çünkü vidayı sıkarken bile bakın fabrika bölümünde çatlatmışlar. Bilmiyorum görünüyor mu kamerada ama şekil bu. Şimdi bir de bataryaya takıp çalışmasını gözlemleyelim. Evet, tabii takabilirsek bataryayı. Hı hı. Şimdi çalışmasına bakalım. Gördüğünüz gibi çalışma şekli de bu şekilde. Evet, çalışması da bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.